Evet, beklenen o görüntü geldi sevgili izleyiciler. Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklanan o görüntü şu anda ekranlarda, biraz sonra tekrar gelecek. Terörist Sofi Nurettin'in vurulduğu ana ilişkin görüntüler Milli Savunma Bakanlığı tarafından yayınlandı. Görüyorsunuz inleri, mağaraları, düzenlenen operasyona ilişkin görüntüler yayınlanıyor. Milli Savunma Bakanlığı duyurusunu zaten yapmıştı. Bir mesaj paylaşacağız sizlerle denmişti. İşte terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticilerinden, e, terör elebaşlarından Sofi Nurettin, T S K ve MİT'in çok önemli operasyonuyla öldürülmüştü. O ana ilişkin terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu Sofi Nurettin'in öldürülme anına ilişkin operasyona dair görüntü bir kez daha ekranda şimdi geldi. İşte böyle yok edildi. Bir hainin daha üstü çizildi. Sevgili izleyiciler, şu anda ekranda da görülüyor o terörist. Milli Savunma Bakanlığı bu önemli görüntüyü paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı ve MİT'in, T S K ve MİT'in terör örgütü P K K'ya yönelik çok ağır bir darbesiydi bu. O görüntü bir kez daha gelecek. Neyin görüntüsü bu? Terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu Sofi Nurettin'in öldürülme anına ilişkin görüntüyü paylaştı. Ekranda gördüğümüz bu terörist. Ee, ama diğer görüntüyü bir kez daha tam olarak ekrana vermekte fayda var. Öldürülen bu teröristin yerine sevgili izleyiciler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen açıklamaydı. Az önce paylaşmıştık, hatırlayacaksınız. Denildi ki artık hiçbir terörist inlerinde kalmayacak. Hiçbir yer onlar için artık güvenli değil. on dört otuzda bir video paylaşacağız demişlerdi ki Sofi Nurettin'in terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu Sofi Nurettin'in nasıl öldürüldüğüne ilişkin, operasyona ilişkin görüntüleri Milli Savunma Bakanlığı paylaştı sevgili izleyiciler. Milli Savunma Bakanlığı bir kez daha ekrana getirelim o görüntüyü. Evet. İşte şu anda bir kez daha ekranlarda. Biz bugün gün ortasına başlarken İlhas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar çok önemli bir bilgi paylaştı. Dedi ki bu terörist Gara'da şehitlerimizin öldürülme emrini veren teröristlerden, başında olan teröristlerden biridir dedi. E, T S K ve MİT çok önemli bir operasyon gerçekleştirdi sevgili izleyiciler. Ve Sofi Nurettin terör örgütü P K K'nın E, sözde üst düzey yöneticilerinden, o elebaşlarından birisiydi. Düzenlenen operasyonda işte böyle vuruldu. Defalarca veriyoruz çünkü çok ama çok önemli. Özellikle diğer elebaşlar Cemil Bayık, Murat Karayılan, Bahoz Erdal E, bunların da acaba öldürüldüğüne ilişkin haberler yakın mıdır diye de sormuştuk Sayın Batuhan Yaşar'a. Bu operasyon çok önemlidir bu süreç açısından demişti. Özellikle Kandil yolu açıldı. Operasyonların kararlılıkla devam etmesi, terör örgütü P K K içinde psikolojik çöküntünün böylesi bir darbeyle oluşturulması açısından çok çok önemlidir demişti. Halef El Muhammed son olarak Şubat ayında Gara'da gerçekleştirilen Pençe Kartal iki operasyonu sırasında T S K'ya karşı eylemleri komuta etmiş ve on üç masum vatandaşın şehit edilmesi talimatını vermişti. Y P G Suriye Genel Sorumlusu olduğu iki bin on beş iki bin yirmi yıllarında Suriye'den Türkiye'ye yönelik gerçekleştirilen tüm silahlı eylem ve faaliyetlerinde en tepedeki yöneticisiydi. Sofi Nurettin kod adlı terörist sevgili izleyiciler. Halef El Muhammed işte düzenlenen bu önemli operasyonla T S K'nın ve MİT'in çok önemli operasyonuyla böyle öldürüldü. Bir kez daha ekranlara getiriyoruz. Suriye sorumlusuna yönelik terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusuna yönelik ki takma adı Sofi Nurettin, o teröristin e, öldürülme anı, operasyona ilişkin anlar görüldüğü üzere işte bu şekilde imha edildi, yok edildi. Terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu Sofi Nurettin. Ama şunu da aktaralım. Aslında e, çok ama çok önemli bir operasyondan söz ediyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında devam ediyor ama özellikle terör örgütü P K K'nın elebaşlarından birinin e, öldürülmesi, diğer elebaşların da benzer haberlerinin yakında geleceğine ilişkin aslında önemli bir sürecin e, devamını getirir şeklinde değerlendirmeler var. Çünkü dediğimiz gibi şu anda öldürülme anına ilişkin operasyon görüntüleri geliyor ekranlara sevgili izleyiciler. Bir kez daha aktaralım. Y P G'nin Suriye Genel Sorumlusu olarak iki bin on beş iki bin yirmi yıllarında Suriye'den Türkiye'ye yönelik gerçekleştirilen tüm silahlı eylem ve faaliyetlerin en tepedeki yöneticisi olarak e, biliniyordu. Ve şu önemli, Gara'da yapılan Pençe Kartal iki operasyonu sırasında T S K'ya karşı eylemleri komuta etmiş ve on üç masum vatandaşın şehit edilmesi talimatını vermiş bir terörist. İşte T S K ve MİT'in operasyonuyla böyle öldürülüyor sevgili izleyiciler. Bunun için özel bir ekip kuruldu. Teröristin yerinin belirlenmesi amacıyla Suriye'de yaşayan ailesi ve yakınlarını kıskaca aldı MİT, Milli İstihbarat Teşkilatımız. Sahadan intikal eden her türlü istihbari bilgiyi analiz etti ve teröristin Irak alanına geçtiği tespit edildi. Ve yürütülen çalışmalarda ayrıca Terör örgütü P K K ile Y P G arasındaki organik bağın dünya kamuoyundan gizlenmesi için Y P G Suriye sorumluluğu görevinde bulunan teröristin Irak alanına geçişinin de örgüt tarafından saklı tutulduğu belirtildi sevgili izleyiciler. Evet, bunları anlatıyoruz, paylaşıyoruz ama aslında şu anda ekranda paylaştığımız o görüntü bizim tüm anlattıklarımızın da önüne geçiyor. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatımız çok önemli operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. Terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu Sofi Nurettin kod adlı teröriste yönelik işte bu şekilde operasyon düzenlendi. F on altılar tarafından vuruldu, saklandı inde diğer teröristlerin olduğu gibi sevgili izleyiciler. Ee, hem MİT'in özellikle teknik takibi bu konuda çok önemli. Özel bir ekip kurulduğu bilgisini sizlerle az önce paylaştık sevgili izleyiciler. Bu arada elbette yerel muhataplarla da bir e, bilgi alışverişi içinde bulunuldu. E, şunu da söyleyelim bir kez daha. Bugün Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabında paylaştı. Artık hiçbir terörist için hiçbir yer güvenli değil dedi. on dört otuz işaret edilmişti. Biraz gecikmeli olarak paylaşılan bu görüntü. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için biz bir kez daha paylaşalım. Şu anda gelen bu görüntü terör örgütü P K K'nın Suriye sorumlusu, Y P G'nin Suriye sorumlusu Sofi Nurettin kod adlı teröristin öldürüldüğü ana ilişkin operasyon görüntüleri bir kez daha ekranlara geliyor sevgili izleyiciler. Hatta bu terörist için yine terör elebaşı Murat Karayılan'ın akıl hocası olduğu da söyleniyordu. Ee, Halef El Muhammed Sofi Nurettin kod adlı terörist, şu anda da farklı görüntüleri yansıyor ekranlara. Ee, yine dediğimiz gibi Murat Karayılan'ın akıl hocası olarak adlandırılan bir teröristi ama dediğimiz gibi e, aktardıklarımız, söylediklerimiz şu anda ekranlara taşıdığımız bu görüntü karşısında elbette yetersiz. Çünkü terör örgütünün bir üst düzey sözde yöneticisine yönelik daha çok önemli bir operasyon yapıldı. F on altılar tarafından saklandığı mağarada işte bu şekilde öldürüldü sevgili izleyiciler. E, bu elbette çok önemli. Biz dediğimiz gibi sabah, e, daha doğrusu öğlen gün ortasına başlarken İhlas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar'la konuştuk. Dedi ki bu özellikle örgüt açısından yıkıcı etkileri olacak bir operasyon. Psikolojik anlamda çok büyük etkileri olacak bir operasyon. Kandil'in yolunu açan bir operasyon ve yakındır ki Yine çoğu zaman aynı karede yer alan teröristlerden Sofi Nurettin, Sabri Ok, Cemil Bayık, Murat Karayılan, Duran Kalkan, Bahoz Erdal, bunların hepsinin aslında bir anlamda e, yine öldürüldüğü haberlerinde almamıza vesile olacak çok önemli bir operasyon şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Bir taraftan gelsin görüntüler ekranlara, devam edelim paylaşmaya. Ee, Ankara'da Merve Şahin detayları aktaracak bizlere. Merve.
Gülden Kalecik Demirtaş, aslında sizin de bahsettiğiniz gibi önemli bir görüntüydü. Milli Savunma Bakanlığı hiçbir terör örgütüne, hiçbir terörist artık rahat yok diye paylaşmıştı aslında. on dört otuzda görüntüleri paylaşacaktı. Ancak belirttiğiniz gibi aslında biraz gecikmeli oldu görüntüler ve dün aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Bir müjde olarak vermişti. P K K'nın sözde üst düzey sorumlusu Sofi Nurettin kod adlı terörist Irak'ın kuzeyinde saklandığı delikte Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın koordineli operasyonuyla etkisiz hale getirildi. E, Milli Savunma Bakanlığı görüntüleri de son dakika olarak paylaştı ve şu anda ekranlarınıza da aslında geliyor. E, önemli bir isim aslında Sofi Nurettin, çünkü e, birçok e, olayda e, başı çeken bir isimdi. Sözde Suriye sorumlusu Sofi Nurettin kod adlı terörist e, Kuzey Irak'ta etkisiz hale getirildi. Sofi Nurettin e, P K K içinde aslında birçok suçu vardı. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı harekatlarında askere karşı pek çok saldırının sorumlusuydu aslında. Gara operasyonu sırasında da on üç masum insanı şehit eden, e, talimatını veren e, kişiydi Sofi Nurettin, e, terörist, kod adlı isim terörist. E, terör örgütüne bin dokuz yüz doksan yılında katılmıştı ve iki bin yediden beri K C K'nın sözde Suriye e, Yürütme Kurulu üyeleri arasında yer alıyordu. Ayrıca iki bin on dokuzda da sözde Suriye Genel E, sorumluluğu görevini devraldı. Aslında Murat Karayılan'ın akıl hocalığını yaptığı da söylentiler arasındaydı. Önemli bir isim ve P K K üst düzey yöneticileri arasında öldürülen ilk isim oldu. En önemli isimlerden bir tanesiydi bahsettiğimiz gibi. Aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün kabine toplantısında açıklamıştı ve müjde olarak vermişti bu e, ölüm haberini. E, MİT ve T S K e, ortak bir operasyon düzenledi Kuzey Irak'ta ve e, P K K'ya aslında büyük bir darbe indirildi. Ee, dediğimiz gibi sözde Suriye sorumlusuydu Sofi Nurettin ve bin dokuz yüz doksan yılında örgüte katılmıştı. Birçok aslında faaliyette bulunmuştu. Ee, terör örgütü e, elebaşlarından olduğu için e, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarında da görev almıştı. Ee, dediğimiz gibi Milli Savunma Bakanlığı açıkladı aslında görüntüleri biraz önce paylaştı. Şu anda ekranlarınıza da aynı zamanda geliyor. Ee, saklandığı delikte F on altılarla Sofi Nurettin'in üzerine bombalar yağdırıldı ve olduğu noktada etkisiz hale getirildi terörist. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyordu iki bin on beş iki bin yirmi arasında.
Ee, dediğimiz gibi Suriye uzantısı olduğu bir kez daha ortaya konulmuş oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise terör örgütü P K K'nın üst düzey bir sorumlusunu sınır ötesinde başarılı bir operasyonu etkisiz hale getiren T S K ve MİT'in isimsiz kahramanlarını kutluyoruz ifadeleri yer aldı. Ülkemizi ve asil milletimizi hedef alan terör örgütü ve hiçbir terörist hesap vermeden kaçamayacaktır ifadeleri kullanıldı. E, açıklamanın detayları ve görüntüler bu şekilde edelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki, çok teşekkür ederiz Merve Şahin'e. Merve de aktardı az önce.